Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Hatırlarsanız ben Garry's Mod'u bozmuştum. Birkaç kişi de daha olmuş diye duydum. Onu göstermek için. İlk, ilk olarak menüyü açıyorsunuz, hiçbir şey çıkmıyor. Onun için bir videom daha var, bakarsınız. Şimdi Steam'e geliyoruz. Şuradan Garry's Mod'a sağ tıklıyoruz. Özellikler diyoruz. Yerel dosyalardan oyun içerikleri, oyun içerik dosyalarını doğrulaya tıklıyoruz. Bu doğrulayacak şu an. Doğruluyor. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Ezan okunuyor. Evet. Hmm. Doğrulanıyor. Doğrulanıyor hala. Hadi doğrulanıp olacak yani. Bekletmenin lüzumu yok. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.